Ben senden önce ölmek isterim. Gidenin arkasından gelen gideni bulacak mı zannediyorsun? Ben zannetmiyorum bunu. İyisi mi? Beni yaktırırsın. Odan da ocağın üstüne koysun. İçinde bir kavanozun. Kavanoz camdan olsun. Şeffaf, beyaz camdan olsun ki içinde beni görebilesin mı anlıyorsun. Vazgeçtim toprak olmaktan, vazgeçtim çiçek olmaktan senin yanında kalabilmek için. Ve toz oluyorum, yaşıyorum yanında senin. Sonra sen de ölünce kavanozuma gelirsin ve orada beraber yaşarız. Külümün içinde külüm. Ta ki savruk bir gelin yahut vefasız bir torun bizi oradan atana kadar. Ama biz o zamana kadar öyle bir karışacağız ki birbirimize atıldığımız çöplükte bile zerelerimiz yan yana düşecek. Toprağa beraber dalacağız. Ve bir gün bir yabani çiçek bu toprak parçasından nemlenip filizlenirse sapında muhakkak iki çiçek açacak. Biri sen, biri de ben. Ben daha ölümü düşünmüyorum. Ben daha bir çocuk doğuracağım. Hayat taşıyor. içimden kaynıyor kanım. Yaşayacağım. Ama çok. Pek çok. Seninle beraber. Ama ölüm de korkutmuyor beni. Yalnız pek sevimsiz buluyorum bizim şu cenaze şeklini. Ben ölünceye kadar düzelir herhalde. Hapisten çıkma ihtimalin var mı bugünlerde bilmiyorum. İçimden bir şey that's good